Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepimizi hayretler içinde bırakan bir olayla karşınızdayım. üç aylık evli olan Şevval, kullanılmayan eski hastane binasında cansız bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Ankara'nın Polatlı ilçesinde, dün akşam saat on buçuk sıralarında eski devlet hastanesinde herkesi hayretler içerisinde bırakan bir olay meydana geldi. İddiaya göre, yirmi bir yaşındaki Şevval Abanoz, henüz sebebi bilinmeyen bir nedenle oturduğu eve yakın olan eski hastanenin üçüncü katından düştü. Düşme sonucu ağır yaralanan Abanoz, burada uzun süre yaralı kaldığı için donarak hayatını kaybetti. üç ay önce evlendiği öğrenilen genç kadının kesin yaşamını yitirme sebebinin yapılan otopsiden sonra ortaya çıkacağı bildirildi. Şevval Abanoz'un Adli Tıp Kurumu önünde bekleyen yakınları ise genç kadının kocası, Samet Abanoz tarafından yaşamına son verildiğini iddia etti. Genç kızını erken yaşta kaybetmenin acısıyla sarsılan Abanoz'un annesi ile teyzesinin feryadı ise yürekleri dağladı. Şevval Abanoz'un annesi Gamze Kutlu, damadının psikolojik sorunları olduğunu ileri sürerek, benim çocuğum yirmi bir yaşındaydı. Kaynanası beni arıyor, kızın çıkmış gitmiş, diye. Komşuları bana dedi ki, kızın çekip gitmedi. Evde kavga oldu. Damadın kolundan dışarıya attı, arkasında da gitti dedi, benim kızımı oraya götürüp de attı mı? Ben bunların cevabını isterim. Herkes sesimi duysun. Benim kızım iki buçuk aylık evliydi. Daha elinin kınası üzerindeydi, sözlerini söyledi. Evet dostlar, olay gerçekten de şüpheli. Allah rahmet eylesin, yakınlarına sabır diliyorum. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.